Yenilmezler ekibinden yeni görüntüler sızdırıldı. Evet, Endgame sonrasında Marvel faz dört aşamasına geçtiğini açıklamış ve ortaya çıkardığı yapımlarda yeni kahramanlara işte Moon Knight, Miss Marvel, Shang-Chi gibi veya geride kalanların devam filmlerine odaklanmıştı. Ki Endgame muharebesinden bu yana da Yenilmezlerle alakalı bir iki demeçten başka bir şey de görememiştik. O yüzden her ne kadar resmi olmasa da bu sızdırılan görüntülerin önemi çok büyük diyebiliriz. Ve Disney Wish'teki Avengers Quantum Encounter hayran etkinliğinden gelen bu görüntüler içerisinde Kamala Khan yani Miss Marvel, yeni Kaptan Amerika'mız Sam Wilson ve eski imajıyla tekrardan ekibe dahil olan Kaptan Marvel, Ant-Man ve Swap ikilisi bulunuyor. Evet, eski ekibe göre böyle nasıl diyeyim yetersiz gibi geliyor olsalar da bu görüntülerin bir hayran etkinliğinden geldiğini unutmayalım. Yani bunlar daha yeni kurulan ekibin ilk adımları gibi bir şey ve Şamaroğlu'na çevirdikleri düşmanların Ultron robotlarına benziyor olması da olayın ayrı bir seviyeye taşınmasını sağlıyor. Ki görüntülerin detaylı incelemesi de yolda. Gelmek üzere dostlar. O yüzden şimdiden kanalı takipte kalmayı unutmayın.